İçme suyu depomuz eskiydi.
Elektrik kesildiği an mahallede su da kesiliyordu. O yüzden sıkıntılarımız vardı.
Aksu ilçesine bağlı Güloluk ve Alaylı mahallelerindeki vatandaşlarımız sağlıklı, temiz ve güvenilir suyuna kavuşuyor.
Aksu ilçesi Güloluk Mahallesi'nde ilave yüz metreküp kapasiteli ve Alaylı Mahallesi'nde iki yüz elli metreküp kapasiteli içme suyu deposu yapılmaktadır. Projenin tamamlanması ile şebeke hatlarına ilave su takviyesi yapılarak olası elektrik kesintilerinde abonelerin susuz kalma problemi çözülmüş olacaktır.
Muhittin Başkanımıza ilettiğimiz zaman hiç tereddüt etmeden yenisinin yapılması talimatını verdi.
Su deposu ihtiyacımız olduğunu belirttik ve su depomuzu yapıldılar.
Kendisine ve ekibine Alaylı Mahallem adına teşekkür ediyorum.
Tüm emeğe geçen herkese Allah razı olsun.
Antalya için çalışıyoruz.